Hadi videomuza başlayalım bir de bununla.
Asman var mı?
Olmaz mı?
Ne bileyim oğlum.
Nerede la o?
Bak burada.
Oha.
Oha.
Ölmez la bu.
Oo can indi ha.
Adam koşuyor lan.
Bak ya karşı atıyor ya. Terbiyesiz.
Vurmuyor. Ben mermi bitiyor mu? <laughs> Bu kim? Onu söyleyeyim bana.
Onur. Tekli dalıyor ya.
Vurmuyorum ki, onlar olabilir mi?
Abi sen canını azaltıyorsun, o tekrar normal oluyor canı.
E biliyorum, benim canım görüyor musunuz şu an benim canımı? <laughs>
Öldürün lan, az kaldı lan.
Oo bak bu sefer fena can indi.
Ölün lan öl.
Nereye gittin Alper abi? Niye kaçtı?
Aa can iniyor lan. <laughs>
<laughs>
Lan öldürsene.
Çaktırma çaktırma, izle.
<laughs>
Alper abi niye bana geliyor? Ya bak ya.
Ya şu yukarı çıkan arkadaşı bak çok fena öldürür bak. İn oradan. <laughs> İlla Alper diyor oraya çık.
Abi sana S S R de yaramıyor.
Korku indi aşağı.
Oka mı gidiyor lan?
<laughs> İyi ki yok demiştik ha. Aa o hiç yok bak. Sinir etme beni.
Yok abi ya, sende Osman var.
Lan geri teptiriyor. Nasıl vurayım seni?
İşte tamam, ben de onun için aldım bunu. <laughs>
Nasıl tek yemedin lan o sağ vuruşla?
Oh.
Ve bizim bir bölümümüz böyle. <laughs>
<laughs> Ay.
Ya Alper abi bu oyun bitmez ya.
Evet olur, ben de biliyorum. Ben Aslan'da da hiç ölmem. Hadi bir de böyle çekelim.
Bir de bunu
<laughs>
Muzaffer.
Hey.
Alper abi setlerimiz aynı mı ne?
Yo.
Yok yok.
Değil.
Değilmiş.
Bu arada benim dört yüz canım var ha.
Bak ya.
E S S var o zaman. Ne var lan? <laughs> O ne be?
A W P. Ya oraya orada in ya. Oradan in. Ne eğlencesi kalıyor oradan in. İn oradan ya.
Nasıl tek yemedin lan sen?
Abi.
Ya insene oradan.
Kim?
Korktu bak, atladı hemen aşağı.
Abi Stu tek atıyor mu bunlara?
Yo.
İlk defa birisini öldürdüm.
Helal.
Öldü. bire dokuz gidiyorum abi, bu ne ya Allah aşkına ya.
Hadi be.
Adam yok mu lan burada gelecek?
Bir tek atacağım diye abi.
Geliyorum abi.
<laughs>
<laughs> İntihar ediyor bu da.
Nerede o?
Alper abi sende e, şey yok mu ya, şey dövmesi? Asalet dövmesi.
Var.
Ya gidin ölün ya. Öldür abi beni, öldür.
Kullanmıyorsun ama nasıl tek yemedin? Tek yemiyorsun.
Ulan yürü git.
<laughs> Ne oluyor lan burada?
İn aşağıda öl ya. İn aşağıya öl ya. İn öl lan, in öl. Öl oğlum, öldüremeyeceksin öl. Atla.
Lan!
<laughs> Birden
<laughs>
Atla aşağı.
oldu.
Ya o.
İkinci bölüm de böyle.